Selam gençler. Bugün Fortnite'da Fortnite oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi Fortnite'da hoş geldiniz. Hep bir videoda geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Teşekkürler. Sormaya gerek yok. Bugün sizlerle Fortnite oynuyoruz. Yani söylersen Fortnite oynuyoruz yani işte onun gibi bir şey yani. Oha, fazla kişi atladı arkadaşlar. Burada oyun biraz kasıyor. Yani kasıyor mu bilmiyorum. İnşallah kasmaz. Kasarsa ben çıldırırım. Ha tamam, beyaz halka orada. O beyaz halkaya gidene kadar biz de şuradan birkaç şey toplayalım. Videoyu başındaki mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Pompalı.
Oh, hij is zo sterk.
Şimdi görevimiz var. Bunu söylemek istiyorum. Gel lan. Heh. Neyse. Ha şurada bir mermi kutusu var. Lan, lan yeter. Alsana. Vallahi bu oyun çok kasıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim derim ben yani bu oyun cidden yemin ederim çok kasıyor. Bu arada ben arkadaşlar video sonunda ben köpek balığı gördüm bu arada, söyleyeyim bunu.
Maar ik probeer allemaal steeds steeds Maar voor kinderen.
O ne lan?
Die daar blijft ook niet toe.
Bir şey bir şey yukarıya kalktı. O ne lan?
Zo blijft het natuurlijk bij de grote aquarium.
Ne balığı o? Bir şey yukarı kalktı.
Dat het wel rustig zijn.
Oha.
Ja, niet mega rustig natuurlijk, maar één.
Oha! Bir balık mı o?
Er mogen minder mensen naartoe komen.
Ne balığı o? Dur avlayacağım onu arkadaşlar.
Twee, de grotere mensen die gaan natuurlijk veilig.
O balık neydi ya? Bir anda yukarıya zıplayıp buraya geldi.
En dat is juist voor de kinderen.
Yo, şuyu suyundan gözetleyebilirim.
En ze mogen natuurlijk minder mensen ontvangen, dus het zal rustiger zijn.
Oha gene!
Slim.
Oğlum!
Huh? Het is geen
Ulan! Öl lan! Bayağı sallıyorum ateş ede ede ya.
Oh, ik zo.
Alın bakayım. Alın lan. Biraz eğlenin. Eğlenme zamanı. Burada inşallah gene köpek balığı çıkmaz arkadaşlar. Efendim video sonunda ben az önce köpek balığı gördüm video sonunda. Videoyu tam yükleyecektim, köpek balığı geldi yalnız oyundayken. Şimdi benim beyaz halkaya doğru ilerliyorum arkadaşlar. Beyaz halka hemen şuramızda. Beyaz çizgi var. İşte orası beyaz halka. Şu an zaten orada haritadan gözüküyor. Benim adam bulup keseriz diye düşünüyorum. Oraya da bir adam indi. Lan.
Bu kısımda pompalı kullanmak istiyorum ama pompalı da ben iyi değilim ama şansımı deneyeceğim. Yok, burada kötü bir silahmış. Yetişebilirsem. Hayır ya, hayır ya. Aşağı düşmek istemiyorum ya. Ulan.
Wil je een parkje?
Neyse, beyaz halkanın içindeyiz de. Oha. Haritada bir şey gösteriyor. O ne lan bir şey? Oha, o ne? Arkadaşlar oraya bir bakmaya gideceğim de dur. Haritada bir şey gösteriyor.
Ga gewoon meedoen met die M R P Hobby Horse Commission wedstrijd, weet je wel.
O ne lan? Oha, bir uçak.
Nou ja, want uh, weet je hoeveel commission per jaar kost?
Arkadaşlar bir uçak. O ne lan, mavi bir şey var. Yoksa yukarıdan bir şey mi gelecek?
tweehonderd euro.
Onu bir bakalım. Bu ne lan?
Dat slaat helemaal nergens op.
Uçak ne arkadaşlar? O uçak ne? Bu videoya da yüz milyon like gelirse, bu videoya on beş milyon like gelirse arkadaşlar yeni Fortnite videosu atacağım. Heh, onlar bizden.
Bye.
Ha, onlar bizden zaten.
Hello arkadaşlar.
Ha. Ha, bir araba gel, bir şey geliyor. Gel. Lan. Şoförü vurabilirsem. Oraya bir şey duydu.
Adam yok.
Garip bir tekne geldi oraya, dur.
Beetje film waar ik mee zat te vissen.
Şuradan geçeceğim de da, zaten ön, ya, video sonunda burada köpek balığı görmüştüm.
Ja, ik denk dat zij mij moet kosten laten maar geld Daar.
Arkadaşlar şansımız kasıyor bizim.
Evet. Her keskin olduğumuz gibi bu keskinin interneti çöp.
Adam geliyor.
Ha!
Şakır şakır şakır.
Niet bij. Eens kijken. Los.
Ulan ölsene. Aha geliyor.
Dit water. Los.
Lan! Öl lan!
Hadi lastık.
Hij is
Allah!
Mooi.
Abi öldüm. Ya nasıl bir şanssızlık bu ya? Çılgın bir şey bu.
Klavye mouse'a geç, şarjı bitti kumandanın.
Tamam dur bekle. Geçeceğim ona. Maç sonu geçeceğim, bekle. Halkalarından dolanacağım şimdi, bekle dur.
Adam var.
Lan ben öldürdüm mü yok?
<laughs>
Yok Haluk, ben öldürmedim ki. Haluk.
Hoppa.
Evet arkadaşlar şu anda ee,
Arkadaşlar şu anda parti yapıyoruz.
evet Fortnite partisi.
<laughs>
Lan pompalıya geç.
La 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 la.
Bozkır! Pa!
La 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 la.
Evet arkadaşlar şu an e, öldük. Pompalı tüfeğine kuran gittik. Şimdi asıl olay şimdi başlıyor arkadaşlar. Haydi arkadaşlar şimdi aşağı tekrardan atlayalım öldüğüme göre. Evet arkadaşlar şu an tekrardan geldik.
Wat?
Haluk beyefendi çıkar mısın?
Nee, nee, als jij even misschien met natuurlijk helemaal
Kijk. Ook hoor.
Lan git. Git.
Miau!
Evet tekrardan gidiyoruz. Evet arkadaşlar şu anda aşağı doğru süzülüyorum.
Miau!
Şu taarruzu alabilirim.
Miau Tura.
Sarı taarruz gel buraya.
Miau Tura.
Aha bir şey var.
Miau.
Birisi var.
Miau Tura.
Evet arkadaşlar şu anda hemen daldım.
Arkadaşlar Tura çıldırıyor. Miau miau.
Haluk sus! Ağzına tükürürüm Haluk sus. Yorumlarda şerefsiz yazın Haluk'a.
Arkadaşlar Tura'ya şerefsiz ya Tura saldı.
Haluk!
Ay.
Bir öleyim de sana soracağım zaten.
Oh. Ay.
Evet. Şu anda Fortnite. Dur aşağı düştük.
Arkadaşlar Tura'ya şerefsiz yazın.
Dur şurada. Dur nasıl düşüyorduk? Dur.
Arkadaşlar Tura'ya yazın.
Aha. Lan.
Arkadaşlar Tura Tura'ya yazmazsınız ben sizi döverim.
Ulan. Ben buradan bekliyorum.
Kaslar okey, Selmo.
Evet arkadaşlar, ee, şu anda aha, tamam o bizden. Evet gençler.
Ee, Gençler Turan delirdi.
Bana benzer bir adam var. Evet arkadaşlar şu an adamlar.
Miau.
Maar is het, uh, is het goed om, uh, om iets te geven voordat het grote
Miau.
Ergens zo weer op aan
Miau, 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 miau.
Şuradan bir A V M'yi.
Miau, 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 miau.
Lan lan. Evet arkadaşlar.
Ja, maar misschien wordt het daar juist rustiger van.
Şu an videoyu burada bitirelim. Şimdi maçtan çıkıp videoyu bitirmem lazım.
Miau, miau, miau.
Şimdi arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Videoya destek çıkmak istiyorsanız şuradan videoyu like etmeyi unutmayın.
Miau, miau, miau.
Çılgınlar Çatısında Fortnite oynadım arkadaşlar. Videoyu burada bitirdim.
Miau.